Hocam diyor Hazreti Hızır seviyoruz diyor ama diyor aynı zamanda ürküyor insan, olağanüstü varlık diyor. Evet öyle mi? Hızır Allah çok yetki vermiştir. Bir kere cinayet yetkisi var.
Evet maşallah.
Yani kendi aldığı ilhamla adam öldürüyor. Faili meçhul. Hızır'ın faili meçhullerinin haddi hesabı yoktur. Yani polis yakalaması mümkün değildir ona yani. Hiçbir delil iz bırakmaz Hazreti Hızır öldürdüğünde. Yani 70 sene uğraşsan bulamazsın. Bina yıkar.
Evet.
Kökten bütün binayı yıkar. Şekilden şekle girer. O kapıdan girdiğinde başkadır, öbür kapıdan çıkarken başka türlüdür. Diyor ki mesela demin diyor buradan yakışıklı bir delikanlı girdi diyor. Oradan yaşlı bir ihtiyar olarak çıkar. Yani mümkün değil yakalanmaz. Fark etmez. Zaten tutamaz. <laughs> Öyle bir olay olmaz yani. İçinden girer, oradan çıkar. Aklını atar yani onu yapmaya kalkan. Olan aklı da gider yani. Ya o ayakta dururken onun içinden geçer, öbür tarafa gider yani. Maşallah. Esir bedene sahip, esir. Esirden oluşmuş bedene sahip. Her şekle girer. Hazreti Musa'nın asası nasıl şekilden şekle giriyor? Bir anda bir yılan oluyor, yine asa oluyor. Her şekle giriyor ya. O da öyle mesela ahşaba dönüşebiliyor. Bir anda insana dönüşüyor. Mesela çamur bir anda kuşa dönüşüyor. Kuş bir anda çamura dönüşür. Esir akıyor sürekli. Tevrat'ta geçiyor ya, Allah'ın ruhu diyor, suların üstünde ilerliyordu diyor.
Evet.
Her yer suydu diyor. Yani esir maddesi. Allah'ın ruhu da üstünde gidiyordu diyor. Allah'ın ruhu her yerindedir esir maddesi. Hazreti Hızır esirin sırrına vakıf bir insandır. Esirle adeta tabiri caizse Allah'ın dilemesiyle ne diyeyim? Evet, esiri her şekilde sokar. Öyle diyelim. Esirin ilmini bilmek. Birçok peygamber bilir esirin ilmini. Hazreti İsa bilir mesela, peygamberimiz biliyordu. Hazreti Musa bilir.
İnşallah. Mehdi bilecek mi?
Ama peygamberimiz kullanmadı o ilmi.
İnşallah.
Yani çok az kullanmıştır. Hemen hemen hiç kullanmadı. İsa çok kullandı. Musa kullandı.
Evet. Mehdi bilecek mi hocam inşallah?
Ben ne bileyim, Mehdi'yi görürsek biliriz.
İnşallah. Bir hadiste Peygamberimiz 27 ilme vakıftır diyor. İnsanlarda 2 ilim varsa Hazreti Mehdi'de 27 ilim olacaktır diyor inşallah.
İşte o vehbi ilimler.
İnşallah evet.